Selamünaleyküm arkadaşlar. Farklı bir konuyla daha karşınızdayım. Ee, görmüş olduğunuz bu store perde nasıl sökülür? Ee, ondan bahsetmeye çalışacağım ve temizliği ile alakalı olacak. Store perdemiz şu şekilde. Komple yatağından sökülmesine gerek yok. Daha pratik bir çözümü var. Şu şekilde. Sistem bu. Zaten biliyorsunuz. İleri geri bir makara sistemi var. Aslında sonsuz bir makara sistemi. Şöyle çektikçe üzerine sarıyor. Birazdan söküp onları da göstereceğim size. Şimdi öncelikle şu baş kısmında bir tane bir kilidimiz var. Mandal. Burayı ileriye sürdüğünüzde şu uzun silindirin baş kısmındaki şu makara kısmında bir pin var. Oradan kendini bırakıp çıkıyor. Bu kadar basit. Aynı anda dikkatli olmak lazım. Bu kısım boşa çıkacağı için diğer taraftaki pin kısmı da çıkacak. Bunu dikkatli ve ölçülü bir şekilde tutmak lazım. Aynı anda ben de şu anda merdiven üzerindeyim. Biraz riskli. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi oradaki kilit kısmını açıyorum. Tek elle merdiven üzerinde biraz zor oluyor. Dengelemeye çalışıyorum kendimi. Durdurmam lazım videoyu. Çıkarıp o anda göstereceğim size. E, buldum arkadaşlar. E, burası sıkışmış. Daha önce boya e, tadilatımız olduğu için boya değmiş. Boyadan ötürü orada biraz e, kuruduğu için boya zorluyor. Yapılması gereken şunun yükü silindirin yükü üzerine biniyor. Hafif yukarıya kaldırıp ağırlığını alıp sonra mandalı ittirip yerinden çıkarmak. Şu an yerinden çıkardım. Gördüğünüz üzere boşta. Şimdi almak için çektim ve boşa düştü arkadaşlar. Bu kadar. Yerinden alıp indirdim aşağıya arkadaşlar. Masanın üzerine açtım. Gördüğünüz üzere kasası yerinde. Tamamen kasayı sökmeye gerek yok. Daha önce ben ilk söktüğümde kasayı komple çıkarmıştım. O mekanizma kısmını bilmiyordum. Pinlerin olduğunu, oradan rahatça çıktığını.
Daha önce kuru temizlemede de çalıştığım için bu işleri de e, yapmış bulundum. Orada inceliğini öğrenmiş oldum. Şimdi devam edip makara kısmını göstereyim. Makara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir pinimiz var. Aynısından diğer baş kısımda da var. Şuralar e, kasanın başındaki yataklara geçiyor. Şöyle çektiğiniz zaman makara dönüyor. Kendini döndürüyor. Şu an tabi silindir olan kısım dönmediği için kendi etrafında dönüyor. Sabitlendiği zaman makarayı döndürdüğümüzde makaranın iç kısmı silindiri çevirerek üzerine sarmış oluyor. Makara sistemi bu. Şurada bir kısım var. Bir engel kısım. Onu şu aradan herhangi bir yerine geçiriyorsunuz. Bunlar yerinden çıkabiliyorlar. Yıkarken daha rahat olur çıkarsanız. Şöyle masanın üzerine serdim. Diğer kısmını göstereyim. Şurada da yine bir pin kısmımız var. Burayı da çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar yine. Çıkardım yerinden. Yine şöyle çentikleri var. Daha önceden de isim vermiştim. Salon bir, salon iki yerleri karışmasın diye. Çünkü ölçüleri farklı farklı. Bunlar çıkabiliyor. Basit ve pratik. Şöyle dönüyor. Kendinden bağımsız bir şekilde şu sabit durduğunda bu makara böyle. İpini çektiğimiz zaman sadece dönüp üzerine sarıyor. Fark bu. Bir de şöyle bir durum var. Yıkadığınızdaki e, sıkıntı olabilecek bir şey ise store perdenin bu alüminyum boru üzerinde bir e, kanalı var. Yarık oraya girmiş durumda. Ben buralarına daha önce sıkıntı olduğu için çift bantla yapıştırdım. Yapmanız gereken eğer öyle bir durum olursa tamamen masaya serip hizalayıp eşit bir ölçüde kanalın içerisine alıp aynı eşitlikte olması lazım. Çünkü bir taraf bol olduğu zaman sardığınızda sıkıntı oluyor. Bu tarafa daha fazla sarıp dışarıya taşırıyor şuradan. Bu sefer bu kenarları deforme oluyor. Ona dikkat edin. Şöyle boruyu da yeniden göstereyim tamamen. Sistem bu arkadaşlar. Zor değil. Ee, yıkanması da nasıl? Yıkarken suyu veriyorsunuz herhangi bir fırçayla. Fırça yardımıyla. Şu taraftan göstereyim. Bu kısmını şöyle fırçaladım belli bir alanı. Sonra şu kısmını yapıyorum. Arka kısmını yaptım tamamen boydan boya. Hafif sardım.
Sonra yine arka kısmının diğer yüzünü yani tekrar fırçalayıp baştan sona arka kısmını alıp gidiyorsunuz biraz daha. Zaten şöyle bir karış kadar fırçalamıştık. Bu alanı yeniden yapıyorsunuz. Böyle sara sara pratik bir şekilde düzgün bir yere sererek hızlı bir şekilde yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir zorluğu yoktur. İşlem bu kadar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar benden. Farklı bir konuda, farklı bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.